Merhabalar efendim. Bugünkü konuğumuz gazeteci yazar Sayın Ahmet Yalakçı. Sayın Yalakçı hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Yalakçı, sizin de malumunuz iki gün evveline kadar döviz piyasaları hareketliydi. Dolar on dokuz lirayı gördü. Avro yirmi lirayı geçti. Altın uçtukça uçtu. Ne oldu da bir anda düştü?
Efendim bu Sayın Erdoğan'ın dış güçlere vurduğu bir tokattır. Günlerce, aylarca, yıllarca bizimle uğraştılar. Takdir etmek lazım Sayın Erdoğan'ı. Hiç kimse bunu beklemiyordu. Bir anda düştü.
Sayın Yalakçı, sizce kim ya da kimler bu paraları bozdurmuş olabilir, dövizi bozdurmuş olabilir? Bir de mevduata kur garantisi verildi. Bu faiz değil mi?
Paraları kim bozdurdu onu bilemem. Ama Sayın Erdoğan hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir modelle bu ülkeyi kurtardı. Diğer sorunuza gelince o faiz değil efendim. Faiz değil. Nas'a aykırı o. Kar payı kar.
Sayın Yalakçı, ben ekonomiden çok anlamam. Ama kafama takılan bir soru var. Siz bu işin duayenisiniz. Döviz yükseldi. Dövize bağlı olarak doğalgaz, elektrik, benzin, işte yağ, şeker, un, akla gelecek binlerce gıda ürününde fiyatı yükseldi. E sert düşüş yaşayınca doğal olarak o ürünlerin de fiyatının düşmesi gerekmiyor mu?
Eee e,
Sayın Yalakçı,
e, döviz ne güzel düştü gördünüz mü? İşte böyle adamı ters köşe yaparlar. Dış güçler, akıllı olun. Eee, Fethi Bey, Filistin'de biliyor musunuz? Ne kadar Müslüman zulme uğruyor.
size sorduğum soru bu değildi efendim.
Bu ülkenin bayrağı inmez.
Lütfen soruya cevap verir misiniz?
Ezan susmaz. Bu millet bölünmez. Bu milleti bölemeyeceksiniz. Bir kere Fethi Bey sizin sorduğunuz soru art niyetli. Böyle soru olmaz. Yok böyle bir soru. Hainsiniz. Vatan hainisiniz. İslam düşmanısınız.
Ne alaka efendim? Ben ne soruyorum, siz ne cevap veriyorsunuz?
Böyle soru mu olur? Sizi kınıyorum Fethi Bey. Böyle soru yok.
Arkadaşlar sesi yayından alır mısınız?
Sayın seyirciler, gerçekten akıl tutulması. Biz ne diyoruz, o ne anlatıyor? Akıl ve bilimden gidilmediği sürece doğruyu bulmak çok ama çok zordur. Ne demiş atalarımız? Bin bilsen de bir bilene danış. Ve yine Hacı Bektaş Veli ne demiş? İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor. Mutlu günler diliyorum efendim.